Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Ver tam gaz. At. Sol yap, sol yap. Sol yap. Kapat, kapat.
Süreci. Şartnamede bize verilen görevleri yerine getirebilmek için kaldırma kuvveti ve yüksek manevra kabiliyeti oluşturabilen 3 kanat modeli belirlendi. Bu 3 modelin tasarım ve görevler bağlamında karşılaması gereken parametreler belirlendi. Bu parametrelere göre bir tablo oluşturuldu. Oluşturulan bu tabloda en yüksek puanı ve değeri alan ve diğer tasarımlara göre hava teması en fazla olan üstten kanat modeli tasarım modelimiz olarak belirlendi. Yapılan araştırmalar sonucu yaygın olarak kullanılan 3 kuyruk tipi tabloda değerlendirilmiştir ve en uygun kuyruk tipinin geleneksel kuyruk tipi olduğu görülmüştür. Sınır şartları olarak İHA'nın tam güçte 58 km/saat hız yapmasını planlıyoruz. 1800 mAh pil ile tahmini uçuş süresi olan 8 dakika için gereken enerji ihtiyacını karşılayabileceğini hesapladık. Aracımızı 600 gram faydalı yük taşıyabilecek bir şekilde tasarladık. İHA otonom olarak kalkış yaptıktan sonra otopilottan servo motorlara iletilecek sinyaller ile belirlenen koordinatlara geldiğinde yük mekanizması açılacak ve yük bırakılacak şekilde bir görev uçuşu kurguladık. Otonom kalkış, otonom uçuş, görevlerin otonom bir şekilde yerine getirilmesi ve otonom güvenli iniş senaryomuzun temel aşamalarıdır. İnsansız hava aracımızın sistem performans parametreleri tabloda belirtilmiştir. Takım organizasyon tablosu. Ramazan Uçar, proje yöneticisi, İbrahim Kaçar, tasarım ve satın alma, Muhammed Çetin, tasarım ve montaj, Feridun Işık, tasarım ve montaj, Umut Sadık Güler, tasarım ve performans, Cafer Kaya, teknik çizim ve performanstan sorumludur. Zaman, iş akış çizelgesi tabloda gösterilmiştir. Ağırlık tablosu ve XM uzaklıkları tabloda verilmiştir.
İHA'mızın tasarımı kendimize ait olup elektronik malzemeler ve yük mekanizması sığacak şekilde tasarlanmıştır. İHA'mızın gövde malzemesinde esneklik, ağırlık ve maliyet göz önünde bulundurularak EPS köpük kullanılmıştır. Sağlamlığı arttırmak amacıyla gövde lifli bant ile sarılmıştır. Kanat yapımında esneklik, ağırlık ve maliyet açısından XPS köpük kullanılmıştır. Kanat gövdeye lastikle sabitlenmiştir. Tabloda aerodinamik açıdan iyi olan ve en çok kullanılan 3 kanat profili değerlendirilmiştir. İHA'mız için en uygun olan NACA 4412 kanat profili kullanıma uygun görülmüştür. Görev mekanizması, verilen görevler doğrultusunda aerodinamik açıdan en az etkilenecek şekilde tasarlanmıştır. Görev mekanizması sistemi PixHub ile kontrol edilip servo motorlar yardımıyla kontrol edilecektir. İHA'mızın elektrik devresinde Sanysky 2814 1000 kW fırçasız motor, 60 A ESC, 4S 1800 mAh 120C lipo pil, GPS, 70 A sigorta, servo motor, Radiolink AT9S Pro kumanda, R12DS alıcı ve PixHub 2.4 kontrol kartı kullanılmıştır. İHA'mızın elektrik devresi yukarıda gösterilmiştir. Aracımız bize verilen görevler doğrultusunda Mission Planner aracılığıyla otonom hale getirilmiştir. İHA'mızda 4S 1800 mAh 120C batarya kullanılmıştır. Yukarıdaki tabloda motor itki kuvveti, motor sıcaklığı ve uçuş parametreleri verilmiştir. Hava aracımızın maliyet dağılımı tabloda gösterilmiştir. Toplam maliyet 8007 lira 74 kuruştur.
İHA'mızda PixHawk 2.4 kullanılmaktadır. PixHawk'ımıza GPS, güç modülü ve alıcı bağlıdır. İHA'mızda pil olarak 4S 1800 mAh 120C LiPo pil kullanılmaktadır. Motor olarak Sunny Sky 2814 1000 kW fırçasız motor kullanılmaktadır. Kumanda olarak Radiolink AT9S Pro kumanda kullanılmaktadır. Alıcı olarak Radiolink R12DS alıcı kullanılmaktadır. PixHawk'ımızın birinci kanalına sağ aileron, ikinci kanalına güç modülünden gelen kablo, üçüncü kanala sol aileron, dördüncü kanala elevatör bağlıdır. Bu işlemleri yaparken güvenlik amaçlı 70 amper sigorta kullanmaktayız. Kesim ve lehim işlemleri danışman öğretmen sorumluluğuyla yapılmaktadır. İHA'mızın motor itki testi yapılmıştır. Elektrik devresi sürekli kontrol edilerek uçuş testleri gerçekleştirilmiştir. Güvenlik amaçlı pervane her uçuştan sonra çıkartılmıştır. Elevatör, eleron her uçuştan önce test edilmiştir. Görev mekanizması dengeyi bozmayacak şekilde yerleştirilmiştir. Uçağımızın yapı malzemesi maliyet ve ağırlık etkenlerinden dolayı EPP köpükten EPS köpük olarak değiştirilmiştir. Motor Emax 2808 fırçasız motor gerekli gücü sağlayamadığı için Sunny Sky 2814 fırçasız motor ile değiştirilmiştir. Motor değişikliğinden dolayı 40 amper olan ESC 60 amper ESC ile değiştirilmiştir. Uçağımızda kullandığımız 4S 2200 mAh LiPo pil ağırlık ve boyut etkenlerinden dolayı 4S 1800 mAh LiPo pil ile değiştirilmiştir.